Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüş değerlendirmesiyle başlıyoruz. Öncelikle altında yukarı yönlü bir hareketin devamlılığı söz konusu. Buradaki harekette özellikle 1830 rakamının üzerinde kalması onsun yükselişin devamlılığını etkileyecek en önemli sebeplerden bir tanesi. Yani neresi? Tam bu nokta. Buranın üzerinde kalmamız demek bizim 1888 civarlarına kadar yükseliş yaşamamızı sağlayacaktır. Yani bir 50 dolar daha yukarı potansiyel hazırlığı var. Bunun tabii alt metni nedir, neden yükselecek derseniz Amerika'daki teşvik paketi haberleri. Bu teşvik paketi haberleriyle birlikte yükselişin artık zaman ve an meselesi olduğu aşikar gibi gözüküyor. Çünkü yukarı yönlü hamlede daha istekli davranan bir altın var. Dikkat ediyorsanız önceden belli bir noktaya kadar çıkar ve yavaş yavaş düşmeye başlar ve o düşüşü de durduramıyor. Hangi dönemler derseniz şuradaki durumların benzer anları olarak değerlendirilebilir. Şu anda ise yukarı yöndeki isteğin daha fazla olduğunu söylemek mümkün. Ons'ta benim sistemimde ise tabii önemli bir nokta 1823'ün üzerinde kalmış olması. Yani buranın üzerinde kalmış olması yukarı yönde 1877'yi tetikleyebileceğini ifade ediyor grafik olarak. Bu da bize yükseliş hamlesinin devamlılığından bahsediyor. Peki haftalıkta destek dirençlere bakalım. Bir de oradan değerlendirelim. Haftalıktaki desteğimiz 1810'un üzerinde kalması bizi 1974'lere kadar taşıyabilecek potansiyele sahip diyor. Yani neredeki durumla benzer bir durum söz konusu, onu da hemen çizimle gösterelim. Bakın şurayla aynı. Buradaki nokta şurayla aynı, bizi tekrar sarı ortalamaya doğru çekecektir bu. Tabii Amerika'daki teşvik paketi haberlerini takip edeceğiz. Oradaki Hazine Bakanı'yla Amerika'nın demokratların önemli liderlerinden Pelosi'nin açıklamalarını takip edin. Eğer gün içerisinde öyle bir haber görüyorsanız anlaşmaya yönelik yukarı yönlü hareketin hızlanacağı ifade edebilirsiniz ya da kestirebilirsiniz. Diyelim yukarı yön açısından en önemli göstergelerden bir tanesi. Geçelim gram altına. Gramda dünkü videoda bizzat belirttim. Şimdi tekrar aynı videonun tekrarını göstermek yerine videoyu yukarıda ekleyeceğim. İzlemek isteyenler açısından tavsiye ederim, izlesinler. Dediğim şuydu. Dedim ki 469'a kadar gelebilir. 469'dan sonra da satış yiyebilir. Ama bu satış dolar TL'den kaynaklı olur dedim. Birebir aynısı gerçekleşti. Bakın buradaki yeşil trend çizgisi şeklinde gösteriyor. Buranın 3-4 kere buradan dönmüş. Yine döneceği belli ama bunun hangi sebeple döneceğini de kestirebilmek önemliydi. Çünkü sabah saatlerinde enflasyon datası açıklandı ve dolar 7.90'ların üstünü gördü. Çoğu insan daha devam edecek beklentisi içerisindeyken bu videoyu izleyenler doların düşeceğini kestirebildiler. Ve burada onstan kaynaklı değil dolardan kaynaklı düştüğümüz için de gram altındaki düşüş sınırlı kaldı ve şu andaki fiyatlarına da baktığımızda 459 seviyelerinden işlem geçtiğini görüyoruz. Evet, %2'lik kayıp var ama dolar TL'den kaynaklı büyük bir kısmı.
Şimdi bundan sonra ne olur kısmını değerlendirelim. Yine burası karşımıza direnç olarak çıkacaktır. Nereye kadar bir baskı olacaktır? Dolar her seferinde aşağı gelmeye devam ettiği süreçte bu bizi engelleyecektir. Onsun daha sert hareket yapması lazım ki burayı kırıp yukarı yönde devam edebilsin. Yani onstaki hareketler günlük %2'nin üzerine çıkabilmeli ki kazanç hanesine yazabilsin ve oradaki direnci kırabilsin. Dikkat edeceğiniz nokta bu. Her gün ayrı ayrı bir direnç olacaktır. Yarınki direnci söyleyeyim. 467, bir sonraki gün 466 civarları ve azala azala gelecek. Ve belli bir noktada tabii ki bunun 463 civarlarında da yukarı yönlü kırmasını bekliyorum altında. Bir diğer grafik de benim sistemimdeki grafik. Benim sistemimde de dün de bahsettim. 472'de direnç vardı. Yine aynı durum söz konusu. 472'nin üzerine çıkabilirse yeniden tarihi zirveyi deneme aşaması için bir hazırlık imkanı yaratacaktır. Yani orayı takip edeceksiniz. 472'nin üzerinde günlük kapanışları. Geçelim gümüşe. Ben gümüşte biliyorsunuz bir video yayınladım. 2 Aralık'ta hamle başlıyor diye ve 32,5 dolarlık da bir hedef fiyat belirlemiştim. Burada görüldüğü gibi bir hazırlık söz konusu. Bu hazırlığın sonucunda yavaş yavaş kademe kademe sınırlı bir gün geçirebilir. O herhangi bir ters bir durum değil ve sonrasında artık burayı kıracaktır. Dikkat ederseniz gram altınla gümüşün grafiği birbirine benziyor ve buradaki kırılmanın da yeni bir rally başlatacağını tahmin ediyorum. Tabii ki teşvik paketi haberleriyle. Peki benim sistemimdeki durum halen geçerliliğini koruyor mu? Evet, çünkü bunlar kolay kolay değişmezler. Bu bir sistematik. Burada 32,5 dolar hedefi devam ediyor ama şurada başlamıştı görüntü. Buradaki görüntünün bozulmasına sebep o dönem Kasım ayındaki gelişmelerdi ve özellikle teşvik paketi haberlerinin gündemden kalkmasıydı. Ama burada ana hedefi bize verdikten sonra gevşeyip ya da herhangi bir sarkmasının önemi yok. Bu devam edecektir. Sadece şu anda hafif bir direnç olarak karşımızda duruyor. Gümüşte şuna dikkat edin. Bir gün içerisinde yapabileceği %6'ya yakın bir hareketle burayı kırdığında, aynen şuradaki gibi burayı kırdığında yukarı yönde 25 dolarların üzerine gelecektir ve 32,5 dolar hamlesi başlıyor demektir. O grafiği ya da o günü yaşadığınızda zaten anlayacaksınız. Geçelim grama. Gramda dikkat ediyorsanız dolar TL'den kaynaklı 6.08 seviyesinde dönüp duruyoruz. Yani orayı tam kırdık, kıramadık, üstünde kapattık, kapatamadık sorunu. Buranın üzerinde kalırsa tekrar edelim. Yukarı yönlü hamle ilk etapta 6.65. 6.65'e kadarlık yukarı yönlü bir hamle potansiyelini hala üzerinde taşıyor. %30'luk bir hamle olduğunu da düşünürsek şuralara gelebileceğini tahmin ediyorum. 7.70'lerin civarlarına. O yüzden yukarı yönlü hamle beklentim daha ağırlık kazanmış durumda son gelişmelere de bakarsak. Aynı saatte dolar TL videosu da yayında. Dolar TL videosunu da mutlaka izleyin çünkü Gramda para kazanmak istiyorsanız, özellikle sadece gram işlemi yapıyorsanız sizin açınızdan doların ne yapacağını ya da o gün kaç kapatabileceğini bilmek daha değerli. O yüzden aynı saatlerde yayında olan Dolar TL videosunu mutlaka izleyin. Görüşmek üzere.